Siirt il merkezi ve Kurtalan hariç il geneli beyaz bir gelinlik giydi. Siirt il genelinde yağışlı hava etkili olmaya devam ediyor. Eruh, Pervari, Şirvan, Baykan ve Tillo ilçeleri ile bu ilçelere bağlı köyler kar yağışı aralıklı olarak devam ediyor. Öte yandan Karayolları 94. Şube Şefliği ile İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği ekipleri kapanan devlet ve köy yollarını açma çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Edindiğimiz bilgiye göre Karayolları ekipleri Eruh-Şırnak arasında Biriniye Tepesi ile Pervari ve Şirvan Cevizli Grup köy yollarında çalışmalarını yoğun bir şekilde devam ettiriyorlar. Tipiden dolayı Biriniye Tepesi'nde mahsur kalan bir araç ekipler tarafından kurtarıldı. İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği ekipleri de kardan dolayı ulaşıma kapanan köy ve mezra yollarını açmaya devam ediyorlar. Ekipler bugüne kadar mahsur kalan çok sayıda vatandaş ve aracı da kurtardılar. Ekipler son olarak Pervari ilçesine bağlı Bent köyünde doğum sancıları çeken 7 çocuk annesi 37 yaşındaki Sakine Başbuğ yolu açarak ilçe devlet hastanesine ulaştırdılar.
Onu alacağım ben bir damar.